Brezilya Barra Bonita. on beş Mart bin dokuz yüz doksan üçte dünyaya gelen Diego Carlos, mütevazi bir mahallede büyüdü. Çocukken futbol onun sadece bir hayaliydi. Ailesinin geçim mücadelesine rağmen o boş zamanlarını topla geçiriyor ve hayallerine tutunuyordu. Futbola küçük bir kulüp olan Desportivo Brasil'de başladı. Burada yeteneği fark edilen Carlos, Avrupa'ya açılmak için iki bin on dörtte Portekiz'e Estoril Praia'ya transfer oldu. Ancak esas çıkışı Fransa'da Nantes formasıyla geldi. iki bin on altı iki bin on dokuz yılları arasında Lig birdeki performansıyla Avrupa'nın büyük kulüplerinin dikkatini çekti. Sert savunması ve fiziksel gücüyle fark yaratıyordu. iki bin on dokuzda Sevilla'ya transfer olduğunda yeni bir macera başladı. İspanyol ekibinde kısa sürede vazgeçilmez oldu. iki bin yirmide UEFA Avrupa Ligi kupasını kaldırdı. Finalde yaptığı kritik performans hala hafızalardan silinmiyor. Diego Carlos'un adı şimdi Galatasaray ile anılıyor. Brezilya'dan Avrupa'ya uzanan kariyerinde her adımda kendini geliştiren Carlos, Süper Lig'e gelirse savunmaya büyük bir güç katabilir. Taraftarlar bu transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini merakla bekliyor.